Merhaba arkadaşlar, bu güzel bir videoda daha beraberiz. Bugün bu güzel beraber. Ee, elbette ki ne çekeceğiz arkadaşlar? Ee, Minecraft P E'ye nasıl, nasıl texture pack e, yüklenir onu çekeceğiz arkadaşlar. İlk önce e, Google Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. E, ben şöyle girmiştim. E, şuradan texture pack yazıyoruz. Bakın. Şuradan texture pack yazıyoruz. E, ve burada diğer buton olacaktır. Diğer butonuna tıkladığımızda şu Tom Bailey'ninki çıkacaktır. Ee, tek bakın bu. Buna bunu yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Diğerlerinin hiçbirinde olmuyor neredeyse. Ee, yüklüyoruz. Evet, yüklensin bakalım. Arkadaki ses için özür dilerim. Ee, şöyle bir yüklensin. Yüklen. Hadi. Ee, bakın çabuk da yükleniyor. Yani yavaş yüklenen bir şey de değil. Harika. Aa, ama ilk önce Block Launcher'ınızın da olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle e, çıkalım. Bakın şimdi gözükecektir. Şuradan silelim. Hadi. Ee, bakın çıktı. Şimdi e, buna tıklıyoruz. Bakın e, on çarpı dokuz çarpı. Ben on çarpıya alayım. Halloween arkadaşlar. E, ben bunu çok seviyorum. Install. Bakın arkadaşlar iniyor. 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 İnecek. İnecek. İn. İnsene hadi. Arkadaşlar inmesi bazen böyle yavaş sürebilir. Aynen arkadaşlar, bakın indi. Buradan sakın iptale tıklamayın. Import diyorsunuz. Bakın texture pack set dedi. Şimdi çıkın buradan. Block Launcher'ınıza giriyorsunuz arkadaşlar. İlk başta e, Block Launcher durduruldu de diyebilir. Bakın arkadaşlar. E, böyle hata verebilir. E, yani bakın böyle bakın texture pack. E, buradan e, Patch Mods in Game'de benim texture pack'im açık olduğu için e, gözüküyor arkadaşlar. E, bakın e, benimki aslında on iki üç. E, bakın diller var. E, hala Türkçe'yi çıkaramadılar. E, işte böyle e, skin. Bakın arkadaşlar, Halloween pack'i de var. Oh, wow. Tabi sadece Iron Golem kostümle Zombie Halloween kostüm var. Zombiyi seçiyorum ben şimdilik. Ee, nereye girelim arkadaşlar? Şuraya bir girelim. Geceydi. Bakın e, her yer. Bakın aya falan bakın böyle güzel gözüküyor. Ee, chest, chestler böyle. Bakın göz falan var böyle. Korkunç. Ve bize bakın arkadaşlar. Harika e, bir zombi olduk biz.
Bazı şeyler gözükmeyebilir. Ee, sorun değil arkadaşlar. Ee, neyse bu kadardı. Ee, bu arada eğer e, texture pack'ten çıkmak istiyorsanız arkadaşlar tekrar e, Block Launcher'daki şu yukarıdaki araç tuşuna basarak Patch Mods in Game'den e, texture pack'i kapatın. E, ve tekrardan e, sizde böyle şeye olacaktır. Yani bu kadar basitti. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eee Bir videoda beraberdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atın, yorum atın, abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz.